Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hutbe vermek için minbere çıkarken bir adım attı, basamakta durdu, amin dedi. Sonra bir adım daha attı, bir sonraki basamakta tekrar amin dedi. Bir adım atıp bir basamak daha çıkınca yine amin dedi. Sonra hutbesini verdi. Hutbesi bitince sahabe-i kiram radıyallahu anh, Ya Resulallah Aleyhisselam, minbere çıkarken her basamakta amin dediniz. Bunun hikmeti nedir diye sordular. Bu soru üzerine Peygamberimiz Aleyhisselam o sırada Cebrail 3 dua etti, ben de onlara amin dedim diye cevap verdi. Sonra Cebrail'in yaptığı duaları anlattı. Birinci duada Cebrail annesine, babasına veya sadece onlardan birine ulaşmış bir evlat, onlara güzel hizmet edip onların hayır duasını alıp cenneti kazanamadıysa ona yazıklar olsun. Burnu yerde sürtsün dedi. Ben de amin dedim. İkinci duada Cebrail, sen peygamber olarak bir insanın yanında anıldığın zaman sana salatü selam getirmezse ona yazıklar olsun. Onun burnu yere sürtsün dedi. Ben de ona amin dedim. Üçüncü duada da Cebrail Ramazan'a eriştiği halde bir insan buna rağmen Ramazan'ın feyzinden, bereketinden istifade edememiş, Ramazan gelmiş geçmiş de hala Allah'ın mağfiret ettiği bir kul olamamışsa, Allah'ın affı, mağfiretini kazanamamışsa yazıklar olsun o kula. Burnu yerde sürtsün diye dua etti. Ben de ona amin dedim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hutbe okumak için çıkarken Cebrail gelip sahabe-i kiram radıyallahu anh'ın gözleri önünde dua ediyorsa ve o duaya Peygamber Aleyhisselam sesi olarak amin diyorsa demek ki o dualara özellikle dikkat ettiğimiz çekiliyor. Öyleyse o üç duayı ayrı ayrı tahlil edelim. Birinci duada Cebrail Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a annesine, babasına veya sadece onlardan birine ulaşmış bir evlat onlara güzel hizmet edip onların hayır duasını alıp cenneti kazanamadıysa ona yazıklar olsun, burnu yerde sürtsün demiş. Allah her durumda anne babaya saygı ve hürmeti emrediyor. Kur'an-ı Kerim'den şu ayetler bunu bize haber veriyor. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı emretti. Onların biri veya ikisi senin yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme, onları azarlama, ikisine de gönül alıcı güzel sözler söyle. İsra Suresi 23. ayet. Biz insana anne babasına iyi davranmasını emrettik. Ankebut Suresi 8. ayet. Biz insana anne babasıyla ilgili öğütler verdik. Annesi güçten kuvvetten düşerek onu karnına taşımıştır. Çocuğun sütten kesilmesi 2 yıl içinde olur. Bunun için ey insan hem bana hem anne babana minnet duymalısın. Sonunda dönüş yalnız banadır. Lokman Suresi 14. ayet. İnsan anne babası hayatta olduğu sürece onlara saygıda kusur edemez.
Bu Müslüman olan için şarttır. Üstelik bu şart sadece iman etmiş anne babayı kapsamaz. Anne babası Müslüman olmasalar da Müslüman olan kişi onlara saygısızlık yapamaz. Onlara hizmet etmek zorundadır. Anne babanın emri Allah'ın bir yasağını çiğnemek olmadığı sürece yerine getirilmelidir. En uç örnek olarak mesela bir kişiye ebeveyni beni meyhaneye götür diyecek olursa götüremez. Ama ebeveyni beni meyhanedeyim, sarhoşum gel beni al eve götür derse gidip almak zorundadır. Birinci de hedef meyhaneydi. Bu Allah'ın yasakladığı bir iştir. Fakat hedef ev olduğunda onların sarhoş olması bir sorun teşkil etmez. İslam alimlerine kişi anne babası ile tartışabilir mi diye sorulduğunda bırakın anne babası ile tartışmayı, onların ayakkabıları ile bile tartışamaz diye cevap vermişler. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Allah'ın rızası anne babayı hoşnut ederek kazanılır. Allah'ın gazabı da anne ve babayı öfkelendirmek suretiyle celbedilir buyurmuştur. Bu ne büyük bir müjde, ne büyük bir tehdit. Anne babanın gönlünü hoş tutarsan Allah senden razı oluyor. Fakat hata eder de onları kızdırırsan sana sadece onlar kızmıyor. Her şeyi yoktan yaratan Allah da sana kızıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir defasında da size büyük günahların en büyüğünü bildireyim mi diye 3 defa sordu. 3 defasında sahabe-i kiram radıyallahu anh, evet bildir ya Resulallah Aleyhisselam dediler. Bu yüzden en büyük günahları şöyle saydı. Allah'a ortak koşmak, anne babaya karşı gelmek, haksız yere adam öldürmek ve yalan söylemek. Aman Allah'ım, Allah'a şirk koşup müşrik olan, birini öldürüp katil olan, yalan söyleyen ve bir de anne babasına karşı gelen. Bu hadisi öğrenip de anne babasının karşısında titremen duranın aklı yoktur. Anne babana karşı geldiğinde müşrikler, katiller ve yalancılardan oluşan bir isyankar grubun içine girmiş olacaksın. Hani hapishanelerde suçluları işledikleri suça göre ayrı ayrı koğuşlara koyuyorlar ya, onun gibi. Birini öldürenler ve yaralayanlar bir koğuşa, siyasi suçlular bir koğuşa, sapıklar bir koğuşa gibi. Anne babana karşı geldiğinde öyle büyük bir suç işlemiş oluyorsun ki müşrikler, katiller ve yalancılarla aynı koğuştasın. Bunu öğrenip umutsuz olmayalım. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam anne babasına iyi davrananlar için anne babasına iyilik edene ne mutlu. Allah onun ömrünü ziyadeleştirsin diye dua etmiştir. Öyleyse biz de o duadan nasiplenmek için gayret edelim. Bir gün ya Resulallah Aleyhisselam amellerin hangisi daha üstündür diye sorulunca vaktinde kılınan namaz buyurdular. Sonra hangisi diye sorulunca anne baba iyiliktir cevap verdiler. Sonra hangisi diye sorulunca Allah yolunda cihattır dedi. Üç büyük ibadet, kulluktan zirveye çıkmak için yapılması gereken üç amel. Namaz, anne babaya iyilik ve cihat. Yalnız lütfen sıralamaya dikkat. Namaz, anne babaya iyilik, cihat. İnsanın canını ortaya koyup ölümü göze alarak savaşması anne babaya iyilikten sonra zikrediliyor.
Bu sıralama fazilet sıralaması olmasa da bir şey fark etmez. Anne babaya iyilik, Allah'a secde etmek, Allah için cihat etmekle beraber sayılıyor. Şunu da bilmek gerekiyor. Anne babaya hizmetin vakti onlar vefat edince bitmez. Kişi kendisi vefat edince biter. Bir sahabe Peygamber Aleyhisselam'a ölümlerinden sonra ebeveynim için yapmam gereken bir iyilik var mı diye sorunca şöyle cevap verdi. Evet, 4 haslet vardır. Onlara hayır duada bulunmak ve Allah'tan bağışlanmalarını dilemek, varsa vasiyetlerini yerine getirmek, dostlarıyla ilişkiyi devam ettirip ikramda bulunmak, akrabalarıyla ilişkiyi devam ettirmek ki senin bütün akrabaların ancak onlar vasıtasıyla var olmuştur. Anne baban vefat edince arkalarından dua edeceksin. Onların vasiyetini yerine getireceksin. Onların arkadaşlarını ziyaret edip hatırlarını soracaksın. Onların akrabalarıyla bağını koparmayacaksın. İmkanın oranında onlara da yardım edip hizmet edeceksin. İbrahim Suresi 41. ayette Rabbimiz hesap kurulacağı gün beni, ana babamı ve müminleri bağışla dua etmemiz haber veriliyor. Zaten biz her kıldığımız namazda teşehhütte Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mümine yevme yekumul hesap. Ey Rabbimiz, hesap günü geldiği zaman bizi mağfiret et, anne ve babamı ve müminleri de mağfiret et diyoruz. Allah'a kulluk için kıldığımız namazda da dahi anne babamıza dua ediyoruz. Rabbim anne babasına saygıda, sevgide kusur etmeyen, onların gönlünü hoş eden, onların duasını alan evlatlar olmak nasip etsin. Amin. İkinci duada Peygamber Aleyhisselam Cebrail sen peygamber olarak bir insanın yanında anıldığın zaman sana salatü selam getirmezse ona yazıklar olsun, onu burnu yere sürtsün dedi buyurdu. Allah Kur'an-ı Kerim'de Ahzab Suresi 56. ayette Allah ve melekler peygambere salat ediyorlar. Ey iman edenler, siz de ona salat ve selam okuyun diyerek Peygamberimiz Aleyhisselam'ı salavat getirmeyi emrediyor. Alimlerimiz bu ayeti delil alarak Müslümanın ömründe bir defa Peygamber Aleyhisselam'a salavat getirmesinin farz olduğu hükmüne varmışlar. Peygamber Aleyhisselam'ın adının anıldığı duyulunca salavat getirmek vaciptir. Aynı mekanda tekrar tekrar Peygamber Aleyhisselam'ın anıldığında bir defadan fazla salavat getirmek sünnettir. Salavat getirmeyi terk etmek ise şefaatten mahrumiyeti sebeptir. Peygamber Aleyhisselam'a neden salavat getiriyoruz sorusu akla gelebilir. Bunun cevabı çok açıktır. Allah kullar arasında en yakın olan, kullukta zirve olan ve Allah'ın en sevdiği odur. Ahzab suresi 56. ayette Allah ve melekler peygambere salat ediyorlar deniyor. Ayet tevil gerektirmeyecek derecede açık. Allah onu sevdiği için ona dua ediyor. Melekler ona dua ediyor. Bizim de ona dua etmemiz emrediliyor. Allah'ın en sevdiğine dua etmenin kıymeti açıktır. Öyleyse biz de Peygamber Aleyhisselam'a dua edeceğiz. Peygamber Aleyhisselam kabrimi bayram yerine çevirmeyin, bana salat ve selam edin. Çünkü nerede olsanız salat ve selamınız bana ulaşır buyurdu.
Bir gün ashabına günlerinizin en üstünü cuma gündür. O gün bana çok salat ve selam getirin. Çünkü sizin salat ve selamlarınız bana sunulur dedi. Bu duyan ashab-ı kiram, Ya Resulallah Aleyhisselam, sen ölüp de senden bir iz kalmadıktan sonra salat ve selamlarımız sana nasıl sunulur diye sordular. Peygamber Aleyhisselam, Allah peygamberlerin cesetlerini çürütmeyi toprağa yasaklaşmıştır dedi. Bir gün Übey bin Ka'b radıyallahu anh, Peygamber Aleyhisselam'a, Ya Resulallah Aleyhisselam, ben sana çok salavat getiriyorum. Duamın ne kadarını salavata ayırayım diye sordu. Peygamber Aleyhisselam dilediğin kadarını diyerek cevap verdi. Übey bin Ka'b radıyallahu anh, dörtte birini ayırayım mı diye sorunca Peygamber Aleyhisselam dilediğin kadarını ama arttırırsan senin için daha iyi olur dedi. Übey bin Ka'b radıyallahu anh yarısını deyince Peygamber Aleyhisselam dilediğin kadarını ama arttırırsan senin için daha iyi olur dedi. Übey bin Ka'b radıyallahu anh, peki duamın tamamını salavata ayırsam diye sordu. Peygamber Aleyhisselam işte o zaman Allah senin bütün sıkıntılarını giderir ve günahlarını da bağışlar buyurdu. Öyleyse biz de Peygamber Aleyhisselam'ın adı anıldığında ona salavat getirmeyi terk etmeyeceğiz. Ayrıca her fırsatta onu alıp ona dua edeceğiz. Allah'ın en sevdiğini aklımızdan çıkartmadığımızı Rabbimize göstereceğiz. Biz Allah'ın en sevdiğini sevince inşallah Allah da bizi sever. Amin. Üçüncü duada Cebrail Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Ramazan'a eriştiği halde bir insan buna rağmen Ramazan'ın feyzinden, bereketinden istifade edememiş, Ramazan gelmiş geçmiş de hala Allah'ın mağfiret ettiği bir kul olamamışsa, Allah'ın affı, mağfiretini kazanmamışsa yazıklar olsun o kula. Burnu yerde sürtsün dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam bir gün ashab-ı kirama, ey insanlar, büyük ve mübarek bir ay yaklaştı. Gölgesi başımızın üstüne düştü. Bu öyle bir aydır ki içinde 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi vardır. Allah o mübarek ayın gündüzlerinde orucu farz, gecelerinde nafile namazı meşru kıldı. Bu ayda küçük büyük bir hayır yapan insan başka aylarda bir farz eda etmiş gibi sevap alır. Bu ayda bir farz yapmak başka aylarda 70 farz yerine geçer. Bu ay Allah için açlık ve susuzluğun, taat ve ibadetin meşakkatlerine sabır ve tahammül ayıdır. Sabrın karşılığı da cennettir. Bu ay yardımlaşma ayıdır. Bu ay müminlerin rızkını artıracak aydır. Bu ayda her kim oruçlu bir mümine iftar edecek bir şey verirse yaptığı bu iş günahların bağışlanmasına ve cehennemden kurtulmasına sebep olur. Oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmeden onun kadar sevap kavuşur dediğinde ashab-ı kiramdan bazıları Ya Resulallah Aleyhisselam, hepimiz oruçlu iftar edecek bir şey bulup verecek durumda değiliz dediler. Bu yüzden Peygamber Aleyhisselam Allah bu sevabı bir tek hurma ile, bir içim su ile, bir yudum süt ile oruçlu mümine iftar ettiğine de verir buyurdular.
Ardından bu ayın başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluştur. Bu ayda kim kölesinin, işçi ve hizmetçisinin işini hafifletirse Allah da onu affeder ve cehennemden uzak tutar. Bunun için bu ayda şu söyleyeceğim dört hasleti fazlasıyla bulundurmaya çalışınız. Bu dört hasletten ikisi de ile Rabbinizi razı edersiniz. Diğer ikisinde ise hiçbir zaman ayrı kalmazsınız. Rabbinizin rızasına sebep olan hasletlerden birisi kelime-i şehadette devam etmeniz. Diğeri de Allah'tan mağfiret dilemenizdir. Vazgeçmeyeceğiniz iki hasletten biri Allah'tan cennet istemek, diğeri de cehennemden Allah'a sığınmaktır. Her kim oruçla bir yudum su verirse Allah da ona benim mahşerdeki havuzumdan öyle bir su içirecektir ki cennete girinceye kadar bir daha susuzluk çekmeyecektir dedi. Evet, Ramazan ayı Allah'ın kullarına rahmetini arttırarak yansıttığı bir aydır. Kur'an-ı Kerim'in nazil olmaya başladığı, orucun farz olduğu, yapılan her ibadetin kat kat sevap sayıldığı aydır. Müslümanların işi kolaylaşsın diye şeytanların dizginlendiği aydır. Cehennemden kurtuluş, cennete kavuşmak için fırsat ayıdır. Tüm bunlar ortadayken Ramazan eriştiği halde bu fırsatları görmezden gelip önemsemeyen Allah'ın nimetini nankörlük etmiştir. Onun için de Cebrail öyle biri olursa ona yazıklar olsun demiştir. Kendimize yazık etmeyelim. Kısacık dünya hayatında kaç Ramazan'a kavuşma fırsatı var bilmiyoruz. Geçenler geçti. Onlar nasıl geçti diyecek, onlar mazide kaldı. Önceki Ramazanlar bizim için iyi ya da kötü geçmiş olabilir. Onları düşünüp enerji kaybetmenin gereği yok. Biz kavuşacağımız ilk Ramazan'a odaklanalım. Kavuşacağımız ilk Ramazan'ı ibadetle geçirelim. Şunu da söylemem gerekiyor. Hüsnü zannım olur ki bir kişi Ramazan gelsin de ibadet edeyim diye niyet eder. Ama Ramazan'a ulaşmaya ömrü yetmezse o tutamadığı oruçların, kılamadığı teravihlerin, okuyamadığı Kur'an-ı Kerim'in, veremediği sadakaların ve diğer ibadetlerin faydasını görecektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bereket ayı olan Ramazan geldi. Artık Allah'ın rahmeti sizi kuşatır. O ay yeryüzüne bol bol rahmet iner. Günahlar affedilir. Dualar kabul olunur. Allah sizin iyilik ve ibadette yarışmanıza bakar da bununla meleklerine karşı iftihar eder. Öyleyse kulluğunuzda kendinizi Allah'a sevdirin. Asıl bedbaht olan da bu ayda Allah'ın rahmetinden nasibini alamayandır buyurmuştur. Rabbim bizlere kavuşmak nasip olan Ramazanları ibadette dolu dolu ihya etmek nasip etsin. Olur da kavuşamazsak niyetimiz Ramazan'a kavuşup kulluk yapmaktır. Ramazanlarımız mübarek olsun. Amin. Velhamdülillah.